Babasıyla ilgili arşiv araştırması yaptığı anlatılıyor Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi senesinde. Bu araştırmadan elle tutulur, dişe dokunur bir netice çıkmadı. Arşivlerde öyle ciddi bir bilgiye ulaşılamadı ama bin sekiz yüz seksen üç tarihli bir belgede, bence de daha doğru olma ihtimali kuvvetli olan gerçek doğum tarihi bin sekiz yüz yetmiş dokuz ise dört yaşındayken, bin sekiz yüz seksen bir tarihi doğru ise iki yaşındayken düzenlenmiş olan bir belgede diyor Vasilis Dimitriadis, Atatürk'ün babasının adı Abdullah olarak geçiyor. Şimdi bu çok ilginç. E o zaman şunu sorarız, Ali Rıza Efendi ne oldu? Çevirisi Türk Tarih Kurumu yayınları arasında çıkartılmak suretiyle somut olarak onaylanmıştır. Osmanlı nüfus sistematiğinde Abdullah isminin baba olarak ayrıca şöyle bir arka planı da var. Yani şimdi diyelim ki o kişi Hristiyanken ihtida etti, Müslüman oldu. Onun Hristiyanlık isminin bulunması Osmanlı'nın İslam, İzzet, şeref anlayışı nedeniyle çocuğunun, çünkü çocuğu da artık Müslüman olarak hayata devam ediyor. Bir Müslüman çocuğunun nüfus kütüğünde gerçek de olsa babasının Hristiyan isminin bulunması Osmanlı tarafından hoş karşılanmadığı için bu gibi durumlarda adeta bir nevi kripto isim olarak Abdullah ismi kullanılır. Ezberden çizeceğiniz meşhur bir Ali Rıza Efendi, Atatürk'ün babası fotoğrafı var ya. Bununla ilgili arkadaşlar Falih Rıfkı Atay Çankaya kitabının doğrudan Atatürk'le arasında geçen bir diyaloğu anlatırken dile getirdiği Atatürk'e ait bir şey var. Diyor ki, yani o fotoğraf da işte otuzlu yıllarda bir gün getirildi. Merhum muhterem pederinizin fotoğrafı. Baktı baktı dedi ki diyor bu bizim peder değil. Ali Rıza Efendi'nin dini tercihi arkadaşlar. Yani şimdi herkes diyecek ki işte adından belli Müslüman. Johannes Glaschnek, Kemal Atatürk ve Çağdaş Türkiye sayfa on iki diyor ki dinsizdi, yani ateistti. Willis Sperco, Mustafa Kemal Atatürk sayfa on beş. Mustafa Kemal bir konuşmasında bizzat kendisi babasının dinsiz olduğunu söylüyor. Şerafettin Turan, fena halde Atatürkçü. Mustafa Kemal Atatürk sayfa otuz yedi. Babasının dinsiz ve bütün dinlere karşı bir din düşmanı olduğunu söylerdi bilgisi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört dörtlük Kemalist kaynaklardan aktarıyoruz. Dikkatinizi çekiyorum. Vamık Volkan, Norman Itzkowitz, C I A'in psikoloğu olarak bilinir. Ölümsüz Atatürk isminde, kitabın adından da belli yani, orijinali İngilizce Immortal Atatürk, Türkçe'ye çevrildi. Bunun üç yüz doksan ikinci sayfasında diyor ki, Batı hayranı ve din karşıtı kimliğini edinmesinde Atatürk'ün diyor, babasının çok ciddi rolü oldu.
Vamık Volkan diyor, Şerafettin Turan diyor, Willis Sperso diyor, Johannes Glaşnek diyor. Bitmedi. Kılıç Ali de diyor. Çocukluğunda geleneksel ve İslami kıyafete karşı diyor Atatürk için fevkalade tepkiliydi. Aynı kitap. Vamık Volkan'la Norman Itzkowitz, Amerikalı yazarın ortak eseri Ölümsüz Atatürk, sayfa yüz seksen dört. Aynen diyor. Babasını yitiren Mustafa için Şemsi Efendi ülküleşmiş bir baba modeliydi. Selanik'in merkez nüfusunun yaklaşık olarak yarısı Sabetayist zaten. Şimdi böyle bir yerde Selanik dönmelerinin şefi, reisi, lideri aynı zamanda çok derin bir Yahudi din alimi. Hatta Kabala üstadı falan deniliyor. Meşhur Ilgaz Zorlu'nun Evet Ben Selanikliyim kitabı, kült kitap. Atatürk de sadece cemaat üyesi kişilerin kabul edildiği bu okulda bir süre okumuş. Cengiz Şişman hem Suskunluğun Yükü kitabında hem de o kitap piyasaya çıktığı sırada Atlas Tarih Dergisi'nin kendisiyle yapmış olduğu röportajda mesela önemli şu noktayı vurgulamaktadır. Yani Şemsi Efendi okuluna kayıt yaptırmış talebeler içerisinde diyor Türk ve Müslüman olan başka birini görmedik. Kolektif çalışma, lider biyografilerinde Türkiye sayfa kırk dokuz diyor ki Atatürk Şemsi Efendi Mektebi kapandıktan sonra da iki sene gene başka isimlerdeki Sabetayist okullarında ilk öğrenimine devam etti. İlginç bir detay arkadaşlar. İlginç ve önemli bir detay. Başka kaynakta görmedim. Toplumsal Tarih Dergisi Aralık iki bin on sekiz üç yüzüncü sayı elli beşinci sayfadan naklediyorum. Atatürk'ün çocukluğu diyor kendisi ve yakınları tarafından bilinçli olarak gizlendi. Toplumsal tarihin bu noktadaki iddiası arkadaşlar Ilgaz Zorlu'dan da ileri. Çünkü Ilgaz Zorlu diyor ki tarihçiler bu dönemi bilinçli olarak gizlerler, ayrıntısına girmezler. O zaman ikisini birleştirirsek demek ki bu gizleme geleneği Atatürk tarafından başlatılmış, ondan sonra yakınlarına sirayet etmiş, sonra günümüze kadar Atatürkçü tarihçilere mal olmuş bir ortak özellik. Niçin?
Büyük bir risk alarak ciddi emekler sonucunda hazırlamış olduğum bu tarz videoların daha fazla insana ulaşması için videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl ve teşekkür butonlarını da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamun aleyküm dostlar.